Düzce'de köy köy, mahalle mahalle gezen Düzce Valisi Cevdet Atay bazı zamanlarsa hane ziyaretleri de gerçekleştirerek vatandaşlarla iç içe oluyor. Bir dizi ziyaret ve programlara katılmak üzere Çilimli'ye giden Vali Atay, Çilimli Kaymakamı Nur Yalçınkaya ve Çilimli Belediye Başkanı Muhsin Yavuz'la birlikte ilçede hane ziyaretleri gerçekleştirdi. Hanelere girerek halkla bir araya gelen Vali Atay, vatandaşların sorunlarını dinlerken çözümü için ellerinden geldiğince çalışmalar yürüteceklerini belirtti. Vali Atay'ın köy, mahalle ve hane ziyaretleri önümüzdeki günlerde de devam edeceği öğrenildi. Düzce Belediyesi mücavir alan içerisinde şehrin imarı dönüşüm ve değişimi noktasında planlanan proje çalışmalarını tüm hızıyla sürdürüyor. Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü hafta içi yoğun iş temposunun yanı sıra hafta sonu da sahaya inerek proje çalışmalarını yakından inceliyor. Başkan Özlü'nün hafta sonu proje ziyaretlerindeki ilk durağı Beyciler Mahalle Konağı oldu. Mahalle konaklarının yapılması için kısa süre önce talimat veren Başkan Özlü, Beyciler Mahallesi'nde yapımı süren mahalle konağında incelemelerde bulundu. Bitme aşamasına gelen konağı detaylı şekilde gezen Özlü çalışmaların hızlanarak konağın açılışa hazır hale getirilmesi talimatını verdi. Beraberindeki başkan yardımcıları ve ilgili birim müdürleriyle birlikte projeleri incelemeyi sürdüren Başkan Özlü'nün sonraki durağı çatı tadilatının ardından iç tesisat çalışmalarının devam ettiği Millet Kütüphanesi oldu. Millet Bahçesi'nin hemen karşısında bulunan kütüphanenin içini gezen Özlü tesisat işlemlerinin de bir an önce tamamlanmasını istedi. Özlü, inşaat çalışmaları devam eden 48 derslikli Kazım Aktaş Ortaokulu'nun son durumunu da yerinde incelemesinin ardından aynı bölgede Kültür Müdürlüğü'ne bağlı spor birimi ve meslek edindirme kurslarını tek çatı altında toplayacak olan sosyal tesisi gezdi. Tadilatın bitme aşamasına getirildiği bilgisini alan Başkan Özlü çalışmaların hızlandırılması talimatını verdi. Başkan Özlü daha sonra kısa süre önce ilk kazmanın vurulduğu ve yapımı gerçekleştirilecek müteahhite teslim edilen Azmi Milli İlkokulu inşaatında incelemelerde bulundu. Özlü hafta sonu mesaisinin son durağında ise AK Parti Kadın Kolları İl Başkanlığı tarafından hazırlanan kermes oldu. Tutum, Yatırım ve Türk Malları Haftası münasebetiyle organize edilen kermes alanını ziyaret eden Başkan Özlü, standta açılan gözleme tezgahının başına geçerek gözleme pişirmenin inceliklerini öğrendi. Kadınların el emeği, göz nuru ürünlerini sergiledikleri kermeste bulunan standları gezen Başkan Özlü, yaptıkları çalışmadan ötürü tüm kadınlara teşekkürlerini iletti. Düzce'de sağlık alanında güzel çalışmalar olmaya devam ediyor. Bu kapsamda geçtiğimiz yıl çalışmaları yapılan ve Düzce Atatürk Devlet Hastanesi'nde tanıtımı Kamu Hastaneleri Hizmetleri Başkan Yardımcısı Doktor Elif Yılmaz tarafından yapılan sağlık tesislerinde temizlik faaliyetlerinin izlenebilirliği projesi, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı tarafından verilen verimlilik ödüllerine katılmaya hak kazanmıştı. Projeyi değerlendiren bakanlık yetkilileri ve jüri projeyi ödüle layık buldu. Bilişim Vadisi'nde düzenlenen ödül töreninde kamu kategorisinde üçüncülük ödülüne layık görüldü.
Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank'ın verdiği ödülü Düzce Sağlık Müdürü Doktor Yasin Yılmaz, Kamu Hastaneleri Hizmetleri Başkan Yardımcısı Doktor Elif Yılmaz'la birlikte aldı. Doktor Yasin Yılmaz ödül sonrasında yaptığı açıklamada proje esnasında desteklerinden dolayı Sağlık Bakanı Doktor Fahrettin Koca ve Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank'a teşekkür etti. Otomobil piyasasında hareketli günler yaşanmaya devam ediyor. İkinci el araç fiyatlarında artış her geçen gün artmaya devam ederken otomobil alacak vatandaşlarsa kara kara düşünmeye başladı. Arabası olanla arabası olmayanlara önemli uyarılarda bulunan otogalericisi Murat Açıkgöz, piyasaların stabil duruma gelmesi için çeşitli önerilerde bulundu. Otomobil alacakların düşünmeden buldukları aracı hemen alması gerektiğini vurgulayan otogalericisi Murat Açıkgöz şöyle devam etti.
Yani şu piyasada insanların çok beklememesi gerektiğini, buldukları aracı hemen almaları gerektiğini tavsiye ediyoruz. Çünkü şu şekilde fiyatlar geçen haftaya göre yüksek gibi gözükse de önümüzdeki haftaya göre de gayet ucuz. Çünkü yükseliş devam ediyor. Yani koronavirüs öncesi araç fiyatlarıyla veya bu ikinci el alsat düzenlemeleriyle alakalı ciddi bir çalışma vardı. Özellikle bu kayıt dışı alsatçılar için ciddi bir çalışma başlatılmıştı. Ama koronavirüsle beraber bunlar ertelenmiş oldu. Şu an herhangi bir çalışma yok. Bunlar da fiyatların artmasına bir sebep oluşturuyor. Ya biz hani galerileri, bayileri tercih etmelerinden yanayız. Kurumsal yerlerden almaları daha doğru. Tabii alsatçılar yerine bu işin bizler gibi galeriler, bayiler, bu işin resmi anlamda karşılarında muhatap bulabilecekleri yerlerden almaları önemli. İnsanlar, özellikle biniciler aldıkları aracı kesinlikle kullanmaya devam etsinler. Fiyatlar yükseldiği için bizim aracımızın rakamı arttı, biz 50 bin lira, 100 bin lira para kazanıyoruz diye aracını satmasınlar. Çünkü yükseliş devam ediyor ve sattıkları aracı tekrar almak isteseler üzerine para eklemeleri gerekiyor. O yüzden hani istikrarlı olmaları bu süreçte çok önemli.
Düzce'nin Çilimli ilçesinde daha önce var olan fabrikalara ek olarak başka fabrikaların açılmasıyla birlikte hem valilik hem belediye bölgenin organize sanayi bölgesi olabilmesi için var güçleriyle çalışmış, alınan karar sonrasında bölge organize sanayi bölgesi olarak ilan edilmişti. Yapılan çalışmalarla bölgedeki fabrikaların istihdam gücü, ekonomik gücü, ihracat ve ithalatları takip edilmeye başlanınca Düzce Valisi Cevdet Atay Başkanlığında Çilimli Organize Sanayi Bölgesi toplantısı gerçekleştirildi. Toplantıya Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü, Çilimli Belediye Başkanı Muhsin Yavuz ve ilgili kurumlarla kuruluş temsilcileri katılım sağlayarak Organize Sanayi Bölgesi'nin mevcut durumu ve yapılması planlanan çalışmalar hakkında karşılıklı görüş alışverişinde bulunuldu.
Düzce'de İl Milli Eğitim Müdürü Tamer Kırbaç okul ziyaretlerine devam ederek okulların sorun ve sıkıntılarıyla ilgili yerinde inceleme yapıyor. Daha önce merkez okullarını tek tek ziyaret eden Kırbaç, köy okulları ziyaretlerini de hızlandırdı. Son olarak Üçköprü Köyü'ne giden İl Milli Eğitim Müdürü Kırbaç, köyde bulunan ilkokul ve ortaokulu ziyaret etti. Sınıf ziyaretlerinde de bulunan Milli Eğitim Müdürü Tamer Kırbaç, öğrencilerle sohbet etti. Maske, mesafe ve hijyen kurallarına uymalarıyla ilgili hatırlatmalarda bulunarak öğrencilere sorular sordu. Kış aylarına girilmesiyle birlikte yiyecek bulmakta zorlanan sokak hayvanları için sosyal sorumluluk projesi başlatan Et Mangal Restoran işleten Enes Baytar bir ilke imza attı. Baytar, Serdivan ilçesinde faaliyet gösteren işletmesinin arka bahçesinde hazırladığı mama, galeta unu ve restoranda gün sonundan arta kalan ürünlerden oluşan karışımı mangalda pişirerek sokak hayvanlarına dağıttı. Adapazarı ilçesinde bulunan barınakta gerçekleşen etkinlikte köpekler mamayla karışık hamburgeri saniyeler içerisinde bitirdi. İşletme sahibi Enes Baytar, sokak hayvanlarına vatandaşların olanakları dahilinde sahip çıkılması gerektiğini dile getirdi. Baytar, kış günlerinde yiyecek bulmakta zorlanan hayvanlar için bu tür sosyal sorumluluk projelerini devam ettireceklerini vurgulayarak amaçlarının sokak hayvanlarının farklı lezzetlerle buluşması olduğunu söyledi.
Gerçekten bence sosyal sorumluluk projesi olarak herkesin de bunu örnek alacağını düşünüyorum. Olduğu gibi bu haftada hayvanlarımıza tekrardan mangal et şöleni yapıyoruz. Evet, sıcak sıcak hemen soğumadan hayvanlarımıza yetiştiriyoruz. Evet, hayvanlarımıza et şöleni. Şu anda barınağımıza gideceğiz. Burada hayvan dostları olarak onlara neden bu ızgaradan faydalanmasını istedik. Biz de onların yiyebileceği şekilde etlerimizi ayarladık. Şu anda da ızgara olarak mangalımızı yaptık. Şimdi barınağımıza gideceğiz. Biz istiyoruz ki köpeklerde, kedilerde, tüm hayvanlarda bizim yaşadığımız standartlarda yaşasın. Onlar da insanlar gibi refah seviyesi yukarıda olsun. Biz bunlar için uğraşıyoruz. Umarım bu sosyal sorumluluk projesinde herkese bir katkıda bulunabiliriz.
Bizim amacımız burada özellikle sokak hayvanlarının farklı lezzetlerle buluşmasıydı. Biz de şöyle bir şey yaptık, uygulama. Restoranımızda bulunan fazla artık olan bir nevi yiyecekleri köpek mamasıyla, galeta unuyla birleştirip aslında onları tekrar bir mama haline getirip böyle içerisine kıyma vesaire arta kalanlardan farklı bir et şöleni gibi aslında hazırladık. Hem onların bu lezzetleri tatması hem de farklı lezzetlerle buluşması bizi de mutlu etti. İnşallah bu projemiz her hafta devam edecek. Biz de bu sosyal sorumluluk projesinden herkese örnek olmuşuzdur diye düşünüyoruz. Aslında bu fikir doğaçlama oldu. Sokak hayvanlarına her hafta bir yiyecek dağıtmamız oluyordu. Biz de dedik ki farklı ne olabilir? Hem artıkları değerlendirme amaçlı hem de onların farklı lezzetlerle buluşmasını istedik. Biz de sokak hayvanlarına et şöleni olarak bir slogan oluşturduk. Hem hayvanlarımız bizim yediğimiz bir nevi arta kalan ürünleri değerlendirsin diye bu şekilde bir uygulama yaptık. Bu proje üzerinde çalışırken insanlar bize güldü. Köpeklere ızgara mama mı olur dediler. Fakat bu inandığımız yolda onlara farklı lezzetleri tattırdık. İnanıyorum ki mamadan daha lezzetli bir şey oldu. Kesinlikle bu başarılı bir uygulama oldu. Sokak hayvanlarına hep birlikte sahip çıkmalıyız. Biz de bu sosyal sorumluluk projesini elimizi taşın altına koyduk. Herkesi bu projeye davet ediyoruz. Her hafta bu uygulamamız devam edecek. Sokak hayvanlarına hep birlikte sahip çıkalım. Özellikle kış ayına girmeden bu hayvanları hep birlikte destekleyelim istiyoruz.
Kaza 23.30 sıralarında TEM Otoyolu Sakarya geçişi Sapanca ilçesi İstanbul istikametinde meydana geldi. İddiaya göre SMÇ idaresindeki 06 EY 4366 plakalı Ford marka otomobil yağış sebebiyle kayganlaşan yolda sürücüsünün kontrolünden çıktı. Kontrolden çıkarak savrulmaya başlayan otomobili gören 06 BTN 189 plakalı tır sürücüsü HA ise yavaşladı. Bu esnada arkasından gelmekte olan MRÇ idaresindeki 50 AG 708 Kocaeli firması Efe Tur'a ait otobüs tıra arkadan çarptı. Kazanın haber verilmesi üzerine bölgeye çok sayıda itfaiye, sağlık ve polis ekibi sevk edildi. Çarpışmanın etkisiyle otobüs sürücüsü MRÇ araçta sıkışırken muavin OG ile yolcu olarak bulunan toplam 20 kişi yaralandı.
Gel sen şöyle abi, gel şöyle. O şeyin teyzenin yanında, parasının yanında.
Otobüste sıkışarak ağır yaralanan sürücü bölgeye sevk edilen itfaiye ekiplerince sıkıştığı yerden kurtarılarak sağlık ekiplerine sevk edildi. Kazada yaralanan sürücü, muavin ve yolcular olay yerine ulaşan sağlık ekiplerince çevredeki çeşitli hastanelere kaldırılarak tedavi altına alındı. İki kişinin durumunun ağır olduğu öğrenilirken konuyla alakalı inceleme başlatıldı. Meydana gelen kaza sebebiyle İstanbul istikametine ulaşım trafiğe kapandı. Ekiplerin yaklaşık bir saat süren çalışmaları neticesinde araçların yoldan kaldırılmasıyla birlikte trafik normal seyrine döndü. Gençlik ve Spor Bakanlığı ülke genelinde sivil toplum kuruluşlarının gençler için hazırladığı projelere maddi ve manevi olarak destek veriyor. Bu kapsamda Düzce'de de öğrencilerin hazırladığı Sesli Kitap Kütüphanesi projesine destek verildi. Düzce İl Halk Kütüphanesi'ne giden proje koordinatörleri proje hakkında Kütüphane Müdürü Hilal Ay'a bilgiler verdi. Sesin Benim Dünyam projesiyle ilgili bilgiler verilirken Sesli Kitap projesi üzerinde konuşuldu ve kütüphaneden verilen destekler hakkında bilgi alışverişinde bulunuldu. Bolu'da hava sıcaklıklarının düşmesiyle birlikte yüksek kesimlerde kar yağışı başladı. Kar yağışının etkili olduğu Yedigöller Milli Parkı yolu da tatilcilerin herhangi bir olumsuzluk yaşamamaları için araç geçişine kapatıldı. Bolu Doğa Koruma Milli Parklar Şube Müdürlüğü ve jandarma ekipleri tarafından Milli Park yolunun Sarıçam Köyü sapağına beton bariyerler yerleştirilerek tatilcilerin ilerlemesi engellendi. Sürücüler Yedigöller Milli Parkı'nın kar yağışı ve buzlanma nedeniyle trafiğe kapatıldığına yönelik yol üzerine konulan tabelalarla da uyarıldı. Kar yağışıyla birlikte beyaz örtüyle kaplanan Yedigöller yolu üzerindeki çam ağaçları ise havadan görüntülendi.
3. Lig 2. gruptaki temsilcimiz Biteksen Düzcespor bugün Trabzon temsilcisi Yomra Spor'u ağırladı. Maça oldukça hareketli başlayan Biteksen Düzcespor maçın 27. dakikasında aradığı golü Oğuzhan'la buldu ve skoru 1-0 yaptı. İlk yarı bu skorla tamamlandı.
Osman aldı, Enes, düzeltiyorum, Samet, Erdi, şimdi Nevzat, önünde bir kişi var. Erdi gitti, Erdi yerden gönderdi. Ters bir vuruş, gol! Gol, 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 gol!
İkinci yarıya bir gol daha atıp maçın son bölümlerine rahat girmek isteyen Biteksen Düzcespor futbolcuları aradığı golü bulamadı. Yomra Spor karşısında iyi direnç gösteren Düzcespor maçtan 1-0 galip ayrıldı ve puanını 36'ya yükselterek ilk yarıyı lider kapatmayı garantiledi. Biteksen Düzcespor ilk yarının son maçını 10 puanla ligin dibine demir atan Samsun temsilcisi Çarşamba Spor'la deplasmanda yapacak.